Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namıder Cüzzamlı. Bugün yan hesabım, yani 2 gün önce açtım. Cüzzamsızdayız. En son ilk videomda 1400 kupaya kadar çıkmıştık. Ya ben bir iki günde bir 1200-1300 kupa falan kastım. Kadrom da şöyle, yani bir iksir maliyeti de çok düşük. Yok, çok da bir sıkıntı yaratmıyor. 10 maçta 1 veya 2 kere kaybediyorum. Bu da çok makul bir seviyede. Hızlıdan bir ilk maçımıza geçelim. 4 veya 5 maç atalım duruma göre. Uzunluğuna göre. Kısa maçlar biterse 5 atarız. Böyle çok 3-4 dakikalık maçlar sürerse 5'i zorlarız diye düşünüyorum. Şöyle bol şansımız diyelim. Tamamdır. Şöyle silahşörle arkadan çıktık. Devi kaç seviye? 8 levelmiş. Şöyle arkadan da Pekka'yı salalım. Çok fazla kıllatmadan vurmasın. Arka oh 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 maşallah. Şu an tersten girilir de girecek bir kartım yok. Ama bunun içinden geçeceğiz birazdan. Tanklı oraya hadi. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel bir iksir galibiyetine mi geçtik? İksir karına geçtik. Şöyle bombacı tut bakalım. Şöyle bir silahşör de salalım. Onu mu görüyorsun lan sen? Tamam. Daha hiç kuleye gidemedik de şöyle bir fıçı denemesi yapayım ben. Fıçıyı da yanlış attım. Normalde 3 merkezi de koyardım da. Hadi buradan şovumuzu yapıp gelin. Tamam, bayağı bir erittik şu an. İksir de kalmadı. Deminkinin mahsulünü şimdi aldık. Kuleyi aldık. Hayırlı işler diliyorum. Bıraktı mı? Bırakmaz ya. Bunu bırakacak potansiyel göremedim şu an. Şöyle bir deneme yapayım bakayım. Bıraktım bırakmadı mı? Domuzları soldan bir saldım. Salmış. Tamam, şöyle girelim. Demin bir maç yaptım. Ya tam saldı zannettim. Bir de Türk'tü. Son anda Mega Şövalye'yi bir indirdi. Lap. Çok felaket yerleştirdi. Ama gene kaybetmedim. Sıkıntı yok yani de. Pek fazla güvenemiyorum. Güven kaybı oluştu bundan sonra. Tamam, onlar orayı alır diye düşünüyorum. Hadi lan alın oraya, uğraştırmayın bizi. Tamam, aldılar orayı. İlk maç çok kılçıksızdı. Şöyle bir bol şans diyelim. Hemen hızlıdan bir ikinci maçımıza geçelim. 27 kupa mis gibi. Şöyle açacak bir şeyimiz var mı? Şunu da açalım be. Domuzları yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. Şöyle hemen geçtik ikinci maçımıza. 3PA3E. Şöyle bol şansımızı diyelim. Şöyle fıçıyı bir salladım. Bakalım oku moku var mı? Tamam. Çok güzel. Güzel bir hasarla döndük. Şöyle bombacıyı ben de salayım arkadan. Ortada kessin. Şöyle bir Pekka'yı da mecbur salacağız.
Tam orada ama tamam. Güzel oldu. Güzel bir iksir takasına girdik. Konuşsam çok güzel olacak da. Vurur musun? Niye vurasın ki? Şöyle büyücüyle tekrar bir başladım. Sağın solundan. Bu çok gereksizdi ama buna hiç gerek yoktu. Şöyle benim domuzları saldım. Çok gereksiz. Hakkını verdik şimdi. Tamamdır. Bayağı bir düşürdük kuleye. Kaç oldu? 800'e kadar indirdik. Bunu hiç sevmiyorum ya. Tamamıyla zaman kaybı. Şöyle bir Valkür. Tamamdır. Onu benim acil indirmem lazım. Onlarla çok uğraşacak sabrım yok. İndir onu be. Oo, bombacı çok güzel. Kuleyle beraber soktu. Şöyle mecbur silahşörü atalım. Fazla hasar yemeyelim. Bunlar 20-30 20-30 bayağı bir indiriyor. Şöyle fıçıyı sallayalım. Çok beklemeyelim. Tam köşeli attık, illaki vuracak. Tamamdır. Şöyle büyücüyle onu destekleyelim. Kara Prens atağa geliyor gibi hissettim şu an niyeyse. Şunu koruyalım. Tamamdır. Çok güzel koruduk. Bir tık fazla iksir harcadık ama yapacak bir şey yok. Tamam. O topu indirin mi? Şöyle bir silahşörle çıkalım arkadan. Şöyle bir Valkür'ü koydum. Çok güzel maç. İkinci kuleyi de aldık. Alamadık, başını aldık ama bir 10 saniyede olsaydı alırdık orayı da. Çok güzel. İkinci maçta çok kılçıksız geçti. Şöyle bir direkt üçüncü maça geçelim. Bir şey açılmış. Şunu bir hemen alalım. Ne çıktı? İskelet ejderler. Felaket kulesi. Şuradan bu şanslı döngüden de ne çıkmış onu da bir hemen alalım. Tamamdır. Basacak bir şeyimiz yok. Şöyle hemen üçüncü maçımıza bir hemen geçelim. Şöyle bol şansımız diyelim. Bu köprüden Pekka basıyor. Güzel. Şöyle Valkyrie'yle bunu çekelim. Oo. Hayır ya. Hayır ya. Çok yanlış attık. Kuleyi ve maçı kaybettik büyük ihtimalle. Bir deneyelim bakalım. Şöyle Pekka'mızı atalım. Pekka tekte ona vur. Tamam. Şöyle bombacı mecbursu olacağız. Pekka oraya vurdu. 2'yi vurmadın. Allah seni kahretmesin. Şöyle bir fıçıyla bir deneme yapalım. Burayı bir herhalde savunuruz ya. Şöyle iskeletlerle bir çekeyim.
Tamam, Valkür'le buraya çektik. Gel bakalım gel bakalım buraya. Tamam. O ötek kuleyi bir buçuk fıçıyla falan alacağız. Pekka sen vurma o kadar. Şöyle domuzlarla savunalım. Tamam. Güzel bir savunma yaptık. Sakın. Heh, tamam. Sakın tek atacak sandım. Bayağı bir ürküttü orada. Şu an maça ortak olduk. Şöyle büyücü. Ya bu adam, bu bombacı nasıl bir kart ya? Ben normalde ana hesabımda bombacı kullanmıyorum. Ama çok üst düzey bir kart. Aha. Ne yapacağız şimdi? Dur. Şöyle bir Valkür. Bir heyecan yaptık orada. Bir saniye. Silahşör. Orayı bir indirin artık. Şöyle bir bombacı. Şöyle bir ne bu? Şöyle Valkür. Çok güzel savunma yaptık. Tamamdır. Tam orayı fazla kıllatmayın. Şöyle bir mecbur domuzları bir salayım. Tamamdır. Şöyle bir sağdan da bir büyücü. Şöyle Valkür'ü koyacağım. Bayağı bir çoğaldılar orada ya. Tamamdır. Şöyle bir bombacı. Tam önüne çok güzel bir büyücüleri de yerleştirdik. Büyücü orayı hallet be. Büyücü orayı bir hallet be. Çok güzel. Şöyle Valkür. Şöyle büyücü prens bekliyorum oradan. Şöyle bir iskelet. Şöyle bir domuz. Şöyle bir fişekçi. Artık o da sonlarını koyuyor. Fişekçi değil de ne artık o bombacı. İndirin oraya. Çok güzel maçtı be. Çok güzel geri döndük. İlk de hata yaptık ama o hatayı hemen tık tık hallettik. Şöyle 3. maçımızı da hallettik. 4'e geçelim seriden. Bayağı şunu bir açalım. Joker kartımız gelmiş. Gel bakalım buraya, ne varmış sende? Demin bana Joker kart geldi. Bunu altına dönüştürdü. Benim hiç yok ya. Biraz hızlı kastım normal seviyeye göre. Herhalde ondan o piç oldu. Şöyle bir ne yapalım? Şu silahşörü bir iki arttıralım. Bu eli neymiş? Bombacı gider ya. Bombacıyı bir yükseltelim. Bunda ne varmış? Fıçı. Fıçı babadır bizim için. Bunu kullanamıyoruz. Daha kartlarımız açılmadı. Bunu da kullanacağım da büyük ihtimalle Valkyrie'yi basacağım. Bir hafta önce başlamış olsaydım beleşten gelecekti ama gelmedi. Neyse. Diğer maçımıza bir geçelim. Bu dördüncü maç büyük ihtimal. Piore. Şöyle bol şansımız diyelim.
Şöyle bombacı atalım da fıçı atayım. Fıçı denemesi yapalım diyecektim de. Şu an pek hoş olmadı. Bombacı gidip vursa 10 numara olur aslında da. Şöyle bir slasher. Cadı kuleyle birlikte vuracak. O kötü oldu. Şöyle bir önüne bir salalım. Bu hatamızı bir pekiştirelim. Büyücü yetiş lan. Tamam slasher. Ah, öldürmedin ya onu. Çok çok iyi. Sol kuleyi aldık. Şunu Pekka ile bindireyim. Pekka'yı biraz öne saldım da orada yanlış attık. Şöyle fıçıyla bunu Pekka'yı destekleyelim. Pekka onu kuleye vur Pekka. Adamın dibi be. Vallahi bu Pekka adamın dibi. Kur'an çarpsın. Tamam. Büyücü atıyorum. Çok erken ölme. Çok kart da kullanmak istemiyoruz. Zaten öndeyiz. Tamam. Yani kabul edilebilir. Şöyle bir arkadan bir slasher'le bir çıkalım. Valkyrie'yi tutacağım bu cadı için. Kuleyle birlikte. Kuleyle birlikte. Allah seni kahretmesin. Tamam şunu öldürmeyelim. Hop. Geri. Geri git. Fazla vurma, tamamdır. Şunun önünü bir destekleyelim. Domuzlarla. Slasher yetişir misin? Polis çağıralım. Tamam o kuleyi de aldık. Artık salması lazım. Buradan çok döneceğini sanmıyorum da. <clears throat> Şöyle büyücü. Zaten 3. kuleyi de aldık neredeyse. Almışız. Bol şans diyelim. Hemen son o 33 kupa. Bayağı öndeymiş bu galiba. Çok sağlam kupa kastık. Tamam son maçımıza geçelim. Şöyle bir de bir şey varmış. Bende bu sağdakinden yok kulübeden de. Ya dart iyidir. Ötekisine gerek yok zaten. Şöyle şunu da bir açalım. Son maçımıza geçelim. Dart'ı yükseltebiliyor muyuz? Tamam yükseltiyoruz. Zaten ucuzken yükseltelim. Şöyle bir kere daha yükselttik. Şu buz golemini de yükseltelim. Elimizdeymişken. Oo yaramaz da açılmış bende. Hiç farkında değilim yani. Yaramaz hadi. Bir tık daha yükselttik. Bir tane daha istiyor mu? Tamam bu goblin çetesi güzel. Bunu kadroya alabiliriz. Yeni açıldı bu. Tamamdır. Son maçımıza geçtik. Mark geldi. Şöyle bir bol şansımız diyelim. Öyle dandik kartlar var ki savunamadım.
Yani sokacağım böyle vereceğim desteği. Tamam sen kaşındın kardeş. Şöyle fıçı bir denemesi yapalım. Bütün iksirini harcadı. Ama bunları harcamamış tabii ki. Bu da hiç hoş olmadı ya. Hem de hiç hoş olmadı. Şöyle bir Valkür. Ama sen bir tık kıllattın yani, bokunu çıkardı bu. Portsmouth klanından. Valkür gitmişken bir kere vurmazsın be, değil mi? Şöyle bir iskeletleri bir salalım. Pekka'yı öldür. Boşuna kart attırma bize. Tamam. Bombacı biraz seri. Kraliyet domuzlarını saldım ya. Artık Yerro Yemero artık bir şeyler yapmamız lazım. Biraz agresif olacak ama yapacak bir şey yok. Bombacı oradan görevini arkadan yap. Hiç kimse sana bakmıyor. Haydi. Ah be. Kuleye alsak 10 numara olur. Çünkü çok agresif davrandık. Şimdi bir tık gergin savunma olacak. Şöyle bir Valkür. Kuleye vurma. Heh, tamam. Oo. Bu bir tık sert oldu. Tam sağdaki vursun, yapacak bir şey yok. Şöyle iskeletle bunu bir açalım. Tamam. Pekka'ya bir kart atması gerekiyor. Çok nice oldu bu. Tamam. Şöyle bombacıyla bir çıkalım. Zaten benim fıçı oraya alır büyük ihtimalle. Fıçıyı biraz bekletelim. Şöyle büyücü. Şöyle bir Valkür. Kuleyi vermek istemiyorum. Tamam. Son 40 saniye. Şöyle bir goblin fıçısını da bir atalım. Oraya alın ama. Hayır. Aa, çok çok kötü oldu. Ah ya, bunu da yanlış yere saldık. Nane yedik. Fıçıyı da yanlış saldım. Amına koyayım ya. Vur lan. Fıçı orada yanlış saydım. Bayağı sıkıntı oldu ya. Aa, kaybetmemişiz lan daha diyecektim. Amına koyayım ya. Fıçıda elim kaydı orada. Fıçı atsak kazanıyorduk. Fıçı attım da anasının amına gitti orada. Ekrandan ötürü. Of. Neyse. Kaybederek bitirmeyelim. Bu maç bizim hakkımızda. Hak önemli değil. Kazanan kazanıyor. Şöyle bir son maçımıza geçelim artık. Orada ekran amcıkladı bayağı. Yani prens atmayacaktım onu. Neyse fıçıyla başlayalım.
Orada üzerime prens falan gelince çok gerildim orada ya. Prens acilen bir nerf falan yemesi lazım. Nerf herhalde indirim demek. Yani canının gitmesi lazım. Çok güçlü ipnenin evladı. Ve elim ayağım dolaştı orada. Tamam, çok fazla hasar yememişiz. Güzeldir bizim için. Bombacı bir tane vuracağım lan. Ya aslan parçası bu. Bakıyorum. Analiz ediyorum ve domuzları salıyorum. Keşke salmasaydık. Şuna artık bu Valkür vurmasın. Şöyle fıçıyı atıyorum. Zaten onlarla uğraşırken oku yoksa. Tamam, zehir de attı. Sıçtı balık. Bez getir. Sıçtı Cafer bez getir. Pardon, balık değil. İlk kuleyi aldık rahat bir şekilde. Şöyle büyücüyle çıkalım. Bir goblin daha hata bekliyorum. Ama çok erken çıkmayalım. Şöyle bombacıyla arkadan çıkalım. Düşük iksir maliyetle. Pekka oradan şovunu yap. Bombacı adamsın sen. Şöyle bir domuzları salalım ki. En iyi savunma hücumdur. Bunu Fatih Terim mi demişti artık, birisi demişti ama o mantığı işletelim. Çok yanlış yere zehir atıyorsun ama. Şöyle bir kere daha darlayalım. Ben geçen bunu iskelet attı. Bu iskeletleri piç ediyor. Onun için hiç gerek yok. Hadi Goblin atağına gel, bizi uğraştırma kardeş. Bombacı hadi. Aslan. Slasher. Goblin atağı. Şöyle arkasını bir doldurmasın. Şöyle Valkür. Valkür arkayı temizle, bir şey istemiyorum senden fazla. İsteklerimi yerine getir. Tamamdır. Şöyle bir domuzları da salalım. Maçı bitirelim. Şöyle bir fıçıyı da salalım. Maç bitti. Buradan dönmez artık. Yani seni 10 tane zehir de kurtarmaz. Tam 20 saniyede 3 taça gidelim. Haydi. Haydi. Tamam. Şu an 6 maç attık büyük ihtimal arkadaşlar. Yani 5'ini kazandık. Bir tanesinde zaten yani yorum yok. Yapacak bir şey de yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi